ZEKERİYA ve Elizabeth'in tanıklığı, Tanrı'nın gerçek azizlerinin açık ve kesin bir resmi olarak öne çıkmaktadır. Yani ZEKERİYA ve ELİZABETH Tanrı'ya inanıp doğru olanı yapmışlardı. Ayrıca Rabbin buyruk ve kurallarına göre yaşıyorlardı. Tanrı'yla yaşamak onların gündelik hayatlarının bir parçasıydı. Son olarak onların bu buyruk ve kurallara eksiksizce uydukları söyleniyor. Biz inananların da Tanrı'nın önünde aynı şekilde yaşaması gerekir. Hatta bize bu şekilde yaşamamız buyurulmuştur. Her şeyi söylenmeden ve çekişmeden yapın ki yaşam sözüne sımsıkı sarılarak aralarında evrendeki yıldızlar gibi parladığınız bu eğri ve sapık kuşağın ortasında kusursuz ve saf Tanrı'nın lekesiz çocukları olasınız. Tanrı'nın buyruklarına eksiksiz uymak, kusursuz olduğumuz ya da hatalar yapmadığımız anlamına gelmez. Ancak kusurlarımız olduğu ya da hata yaptığımızda bunları düzeltmeye ve bunları telafi etmeye istekli olduğumuz anlamına gelir. Bu da bizi Tanrı'nın önünde buyruklarına eksiksiz uyarak yaşayan kişiler yapar. Bizler de birer ZEKERİYA ya da ELİZABETH miyiz? Onların yaşamları bizi de yaşam sözüne sımsıkı sarılarak Tanrı'nın ve dünyanın önünde sadık bir şekilde yaşamaya teşvik etmektedir.